İrem Derici'yi Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Geçtiğimiz haftalarda Foça'da verdiği konsere eski sevgilisi Atakan Işıktutan gelmiş ve o anlar çok konuşulmuştu.
Zaten bir tek selam söyleyebileceğim delikanlılıkta adam burada. Bak benim canımı bile isteye sıkan, beni üzen herkes ölsün. Çok netim bu konuda yani. Hiç umurumda değil abi. Hepimiz insan evladıyız. Herkesin kalbi biliyorsunuz yumruğu kadar. Şu kadarcık kalbimi kıran herkes gebersin.
İrem Derici bakın o çok konuşulan anlarla ilgili neler söyledi.
Eksileriniz değil, sadece bir eksim geldi. Zaten diğerleri kabul görmezdi yani. Bir şey yok, güzel oldu, güzel bir buluşma oldu tekrardan. Tabii ki bir birliktelik yok.
Yoğun konser maratonunun arasında tatil yapmaya fırsat bulmuş güzel şarkıcı. Fakat başına talihsiz olaylar gelmiş.
Tatile fırsat bulmaz olaydım yani. Çok kötü kayalıklardan düştüm denize girerken. Yosuna bastım, iki dizimde paramparça. Ya uyuşturucu krem sürüp öyle çıkıyorum sahneye. Korkunç durumda yani. Ve
Nazar değmiş diyebilir miyiz?
ya bir garip şeyler oluyor bu aralar. Hani çat diye sigorta attı, buzdolabı bozuldu. Güneşlenirken üstüme ağacın dalı düştü. Ama gördüğünüz gibi hala tek parçayım. <laughs>
Sürpriz bir organizasyonda yer alacakmış İrem Derici.
Ya bir sürpriz var yirmi birinde ama hani şey ya oyuncular gibi oldum, açıklayamıyorum şu an. Ben, bana kalsa açıklarım da benlik bir durum. Çok büyük bir organizasyon. Onun dışında işte Emrah Karaduman'la şarkımız çıkacak. Bir aya falan çıkar.
Aşk için çağrıda bulunuyor güzel şarkıcı.
Hiçbir şey yok onun dışında, yemin ediyorum artık bana yürüyün arkadaşlar. Size sesleniyorum buradan. Yapayalnız bu kız, yürüyün bu kıza. Korkmayın. Afişe edeceğim falan diye korkuyorlar. Hala, bu sene iki bin yirmi dört hala tadilat.
İrem Derici evlenmek istemiyormuş artık.
Evlilik olur mu yoksa?
Evlilik olmaz, çocuk olmaz. Artık aynı şeyleri tekrar ettirmeyin. İstemiyorum. Çoluk çocukla uğraşamam. Evlilikle de uğraşamam. Gidip de bu kadar birikimimi bir herifle bir imzaya, o her şey yüzde elli ortak. Yok he. Yok evlilik mevlilik.
Peki birikiminizi kime bırakacaksınız ilerleyen zamanda?
Hiç kimseye bırakmayacağım. Benle beraber gömülecek bütün param.